Sizden korktum. O yüzden ben müdahale ettim dedim ki muhakkak keselim.
Grup burası bak. Bak grup burası bak.
Aynen, aynen.
Bu kadar bak bu kadar.
Bak baba da burada.
Bu kadar.
Baba da orada.
200 kişi vardı, 1000 polis vardı ama müdahale yok.
Vali bana alanı tamamıyla tahliye ettik dedi.
Yani bu yani şu çocuğu şu çocuğu orada alan böyle. Yani alan böyle. Yani şu çocuğu polis koruyamadı. Kimden? 100 kişiden, 150 kişiden.
Ama şey Vali bana alanı tamamıyla tahliye ettik dedi.
Yani bu yani şu çocuğu şu çocuğu orada alan böyle. Yani alan böyle. Yani şu çocuğu polis koruyamadı. Kimden? 100 kişiden, 150 kişiden.
Ama şey.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.